Türkiye inovasyonla geleceğe koşuyor. Bu yıl Anadolu'ya da kapılarını açan Türkiye İnovasyon Haftası, geleceğin sınırlarını keşfetmek için yolculuğuna İstanbul'da devam ediyor. Bilim, teknoloji, tasarım, reklam, sanat ve iş dünyasından büyük, inovatif fikirlere imza atmış isimler Türkiye İnovasyon Haftası'nda buluşuyor. iki bin on dört yolculuğuna yirmi dokuz otuz Mayıs'ta İzmir'de başlayan Türkiye İnovasyon Haftası yirmi bir yirmi iki Ekim'de Ankara, daha sonra beş altı yedi Kasım tarihlerinde Gaziantep'te inovasyon tutkunlarıyla buluştu. Şimdi sıra İstanbul'da. Türkiye inovasyonla geleceğe koşuyor. İnovasyona yön verenler Türkiye'nin geleceğini inşa ediyor.
Türkiye İnovasyon Haftası, Ekonomi Bakanlığı katkıları, Türkiye İhracatçılar Meclisi organizasyonuyla dört, beş, altı Aralık iki bin on dört tarihlerinde İstanbul Kongre Merkezi'nde gerçekleşiyor. Online kayıt için Türkiye İnovasyon Haftası nokta com. Katılım ücretsiz, akreditasyon zorunludur. Partner ülke Hollanda. Arçelik, Türk Ekonomi Bankası, Türk Hava Yolları, Sabancı katkılarıyla.